Merhaba arkadaşlar, Atasistem'de yeni bir kodlamaya daha hoş geldiniz. İyorlu ve iyordulu cümleler yapıyoruz. Hadi bir bakalım nelerimiz var bugün. İyor dediğimiz ifade kendi içinde bilinen ve bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bilinen ifadeler için karşımızda am is are artı verb ing dediğimiz ifademiz vardı. Bu ifadenin 3 ayrı kullanımı vardı. Nelerdi bunlar? Bir tanesi geniş zaman, diğeri sınırlı zaman, diğeri de plan olarak nitelendirdiğimiz ifadeler. Aynı şekilde bu iyor'un diğer bilinmeyen ifadesi have has been artı verb ing yapısıydı. Bunun da iki kullanımı vardı. Bunlardan bir tanesi gelenek olarak nitelendirdiğimiz ifade, diğeri ise belirsiz alışkanlıklar olarak nitelendirdiğimiz ifade. Iyordu dediğimiz yapının kendi içinde iki kullanımı vardı. Bunlardan bir tanesi bilinen ıyordulardı. Yani zaman ve referans verdiğimiz was were ing'ler. Anılarda bir yerde ise karşımıza gelen yapımız had been ing'ler. Evet, şimdiki zamanda ıyor'un 5 çeşit kullanımı var ama ıyordu dediğimiz ifadede tek dikkat etmemiz gereken şey zaman ve referans verilmesi. O zaman cümlelerimize bakalım. Japonlar arı gibi çalışıyorlar. Kim? Japonlar, Japanese people veya Japanese people. A takısı, bu onların geleneği, have been. Iyor takısı, ing, çalışmak, work gibi, gibiyi hatırladınız mı? Gibi dediğimiz ifadeler ya da benzer dediğimiz ifadeler kendi içinde iki çeşitli. Babasının oğlu dediğimiz eşteş yapıları eğer nitelendiriyorsak karşımıza like dediğimiz ifade geliyordu. Farklı cinsler olduğu zaman, yani gözlerin güneş gibi parlıyor dediğimiz ifadede işte o zaman bu benzerlik ifadesi için as dediğimiz yapıyı kullanıyorduk. Gibi takısı aynı cins değiller, dolayısıyla farklı yapılar as, arının karşılığı be. O zaman Japans veya Japanese people, tamamen tercihiniz. Japans have been, bu onların geleneği. Working, working as be. 20'li yaşlarımı özlüyorum. Kim? Ben, M harfi I. Hala özlüyorum, yaşlanmak kötü bir şey. Have been. Iyor dediğimiz ifade ing, özlemek miss. I harfi to, M harfi my, 20s. O zaman I have been missing. I have been missing To my 20s. Unutmayın ki to be ifadesi özneye göre değişiyordu. Hani elimizde tek bir öznemiz vardı, tek bir tane to be'miz vardı. Bu to be dediğimiz ifademiz ne? Kendi içinde ya bir am is are ya da bir have has been olarak adlandırdığımız sesli harflerde geçmişte karşımıza ıyı, ıdı dediğimiz ifadeler geliyordu. Orada da bir was were'le had been dediğimiz yapımız vardı. Bunların peşine ıyor, ıyordu dediğimiz ne yapıyoruz? Verb ing yapısını ilave ediyoruz. Cümlenin arkasına da nesneyi unutmayalım. E o zaman çok yaşlı görünüyorsun. Kim görünüyor sen? You. U harfi R. S takısı aslında ne ile eşdeş? Iyor dediğimiz ifade ing, look, looking very old. Veya old a lot. Yine öznenin tercihi. You are looking very old. Birilerinin bana you have been demesini çok hoş karşılamam açıkçası. Yıllardır çok yaşlı görünüyorsun demek çünkü.